Buradan
Kolay gelsin. Kamyon çalışmıyor galiba.
Sağ ol. Kamyon çalışmadı. Mazot donmuş.
Evet.
Biz de mazotu ısıtıyoruz. Biraz sonra da karter ısıtacağız. Yağ da kalınlaşmış. Araç marş basmıyor. Biz de arkadaşa yardımcı olacağız inşallah. Şu an yanıyor tabii ki. Biraz sonra gevşer inşallah. Bir de çalışır.
Zararı olmaz mı bunun?
Yok yok, zarar olmaz. Benzin olmaz için mazot. Mazota sıkıntı olmaz yani.
Evet.
Şu an mazot da kalınlaşmış. Akşam eksi 18 derece soğuk vardı. Onun da etkisiyle 2 günde çalıştırmıyorduk aracı da. Şimdi çalışacağız. Yarın yola göndereceğiz kısmet olursa. Fazla yaktığımızdan boya biraz tutuştu da şu an Allah'tan kar da var. Tabii yangın söndürücü falan hepsi var da. Şu an karla söndürüyoruz yani.
Ya. Bu bilmez böyle şeyleri ya.
Sağ olun. Mazot donmuş. Arabamızı ısıtıp arabayı çalıştırmaya çalışacağız. Hava çok ayaz olduğundan arabamızın deposu donmuş. Isıtıp çalıştıracağız bakalım.
Çalışmadı mı sabah?
Çalışmadı, yok.
Siz de ısıtıyorsunuz.
Biz de ısıtıyoruz, evet.
Zarar olmaz mı peki bu ateş?
Yok, mazot olduğu için, benzin olmadığı için zarar olmaz.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Çalışması takviye yapacağız.
Çalışmadı, yok.
Nasıl çalışacaksınız?
Var, tavya yaptıracağız. Elektrikçi çağıracağız. Mazotu ısıttık, yine de çalışmadı.
Donmuş olabilir mi mazot?
Donmuştur, evet. Mazotu ısıttık ama halen de yine de şeylerde, borularda donluk var yani. Gece yoldan geldik. Pazara açmaya çekecektik bir yerimize. O yüzden burada da soğuk olduğu için arabamız çalışmıyor.
Kaç gündür duruyordu çalıştırmadınız?
Gece geldik. Sabah gece
Çok soğuk.
çok soğuk olduğundan bu şekilde olduğunu bilseydik gelmezdik. Yani yarın sabaha gelmiş olurduk yani.
Buraya bir de kümede bir de kontrol.
Vatandaş dikkat etmesi lazım. Yani en azından kafasına düştüğü zaman en azından hayat tehlike olduğu için yani belediyenin de dikkate almasını istiyoruz.
Buradan geçiyorsunuz, yukarıda kar kütleleri var. Her an başınıza düşebilir.
Ama kaç kaç kaç. Kaç kızım kaç. Bize düşmezse bir başkasına düşer yavrum.